Evet. Vaat ettiği şeylerde hilaf olmayacaktır. Çünkü hulfül vaat kudretin izzetine zıttır. Kudretin izzetine zıttır. Ve keza haddi tevatüre bali olan muhbirlerin, muhbir ihbar eden demek ki bunlar peygamberler. Muhbirlerin ittifak ve icmalarına göre o muhteşem ve azim saltanatın medarı ve cevelengahı ancak ahiret memleketidir. Burada cevelan demiyor fazla. Yer yok. Bu küçük menziller, buradakiler, meydanlar o azamette daimi bir mekan olamaz. Çünkü bu gibi zail, mütebeddil şeyler o müstakar saltanata makar olamaz. Makar demek karargah. Makar saltanat orada. Evet, o sultan, yani Cenab-ı Allah, şu küçük menzilde ve meydanda çok şeyleri, içtimaları, iftirakları gösteriyor. Toplanıyor, dağılıyor. Toplanıyor, dağılıyor değil mi? Şimdi bahar gelecek, üzümler, kavunlar, karpuzlar yığılacak her tarafta. İki ay sonra bir şey yok. Fakat bizzat maksat o şeyler değildir. Ancak ahiretin meydan-ı ekberinde vuku'a gelecek hallerin, emirlerin numunelerini göstermektir. Hani kullarım diyor, size bak burada bunları yediriyorum, orada asıllarını yedireceğim. Bunlar gölgeleri, kökleri, asılları orada diyor. Değil mi şimdi? Şöyle nimetler, böyle nimetler, ya işte huriler, muriler falan. E şimdi ya huri diyor ama burada da alıyorsun bir hanım değil mi huri gibi? Ha. Ama orada öyle bir tane iki tane değil. Burada bir taneyi zor alıyorsun. Orada yüzlerce, binlerce huriler, binlerce saraylar olacak sende Nurullah. Her sarayda ayrı bir huri. Kim diyor? Allah diyor. Nerede diyor? Kur'an'da diyor. Ya.
Vaatinden geri dönmeyeceğine göre şüphe yok.
<laughs> Bizim bir kırkıncı hocamız vardı rahmetli, biri demiş. Hocam demiş, ne yapacağız demiş o kadar huriyi. Ya sen düşünme demiş, sen nasıl olsa gitmeyeceksin oraya demiş. <laughs> İnansız ya. Sen düşünme demiş ya. Gidecekler düşünsün. Sen zaten gitmeyeceksin demiş. Nasıl? Fıstık gibi. İşte bu ilzam edici cevap. Çünkü o meşşeri azimde yapılacak muameleler bu küçük numunelere göre cereyan edecektir. Buradakilere göre. Üzüm yiyeceksin orada. Vay be, dünyada da yemiştim bunu. Ve ütubi müteşabihan diyor. Teşbihleri, yani asılları burada. Bunlar gölge, bunlar gölge. Ya Nurullah, ona göre kardeşim.
Demek bu menzilde gösterilen fani, geçici, zail haller o alemde baki ve daimi semereler verecektir.